Çekin ki böyle düğümünüz böyle minimal olarak kalsın.
Sağ olun.
Arada bazı iplerde boşluklar olup o ip biraz dışarıda olabilir.
Düğümü en son ucuna mı yaslandık hocam yoksa biraz dışarıda mı?
Hepsini çekin.
Bağlayayım mı?
Düğüm attık ya, buraya doğru kaydırıyor muyuz?
Bir tane düğüm
Hayır hayır. Onun santimi var.
Aynı hizada.
3-4 santim geriye attık. Şimdi aynı şekilde 3-4 santim geriye bir düğüm daha atacağız.
Burada düğüm attı işte.
Ve bunu atarken burayı iyice sıvazlayın. Böyle bütün kolonlar eşit kalsın. Buraya atabilir miyim hocam buraya? Şuraya bir düğüm daha atıyoruz.
Yapıyorum öyle. Dur. Şimdi
Evet.
Şu buraya attı.
buraya 3-4 santim aşağı
Şuraya da attı. Bir tane daha.
İki tane düğüm var. Bu iki düğüm bizim için önemli olacak. Roketimizi, paraşütümüzü değiştirirken bu iki düğüm arasından yapacağız bunu. Şimdi şurada ilk attığımız düğümden uca doğru olan püsküllü kısım kesilecek. Tam dibinden kesmeyin. 1-2 milim dışından kesip atacağız. Çakmakla yakma önerisi de olabilir. Çakmakla yakmayı neden tercih etmiyoruz? Yakar, orada topaklanır. Daha sonra içinden paraşüt açılırken oraya bir tutunma yüzeyi oluşturur.
Takılır.
Düzgün açılmayabilir. Bizi ama makasla keserseniz burada akışkan bir lifi kalacak sadece ama çakmakla yakarsanız topaklanacaktır orası. Makasla 1-2 milim dışından kesip atıyoruz.
Bu paraşütlerde pudrada
Paraşütümüz tamam.
Hocam.
yapan.